Şekle göre ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan otobüsün şoförlerinden her biri yirmi saat süren yolculuk süresince toplam olarak en fazla kaç saat bu aracı sürebilir? A. altı B, yedi C, sekiz D, dokuz. Bu sorunun doğru cevabını belirlemek için Türkiye'deki trafik mevzuatına başvuralım. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre ticari amaçlı yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin araç kullanma süreleri şu şekilde düzenlenmiştir. Bir şoförün dinlenmeden kullanabileceği araç süresi dört buçuk saattir. Günlük toplam araç kullanma süresi ise en fazla dokuz saat olabilir. Yolculuk süresince her dört buçuk saatte bir en az kırk beş dakika dinlenme zorunludur. Soruda belirtilen yirmi saatlik yolculuk süresi boyunca bir şoför toplamda en fazla dokuz saat araç kullanabilir. Doğru cevap D dokuz. Gold Ehliyet. Şimdi Google Play'de arkadaşlar, Google Play'den indirebilirsiniz.